Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Meslekler bölümünden yine kaldığımız yerden devam. Bu sefer İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, İtalyanca ve Rusça olarak kasap ne demek onu öğreteceğim. İngilizcesi butcher, Almancası Metzger, Fransızcası boucher, İspanyol carnicero, İtalyancası macellaio, Rusçası ise myasnik. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Sizlere bir şeyler öğretmişimdir. Yine her gün aynı saatlerde meslekler bölümünden devam ve sizlere yeni kelimeler, yabancı dilde yeni kelimeler öğretmeye devam. Bu videomuz buraya kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.